Selamlar CSGO severler, hoş geldiniz Ebrar ve Taha.
Hoş bulduk, merhaba.
Yeni bir içeriğimiz olan CSGO Quiz'e herkese selamlar. Nasılsınız? Öncelikle onu bir sorayım.
Ben heyecanlıyım. Soruları vermediler çünkü.
Evet.
Yönetmenle görüştük, olmaz dediler. İyi değilim o yüzden. Bekliyorum.
Ebrar sen?
Ben gayet iyiyim. Kazananı zaten belli olduğunu düşünüyorum.
Çok özgüvenli görünüyorsun zaten.
Heyecan yok. Rahat, devam.
Kazanan mı? Yarış mı var aramızda?
<laughs> Tabii yarış var.
Aa!
Yani.
O zaman A.
Bir tane <laughs> bir savaşı da kaybet besleyici bakalım.
<laughs>
İlk soru geliyor o zaman.
Gönder abi.
CSGO tarihindeki ilk Major olan DreamHack Masters 2013'ü hangi takım kazanmış ve MVP hangi oyuncu seçilmiştir? A şıkkı Fnatic Olofmeister, B. Fnatic JW, C. NIP Forest, D. NIP Get Right.
Ay bakma. Şey PES'te penaltı kullanıyor gibiyim şu an. <laughs> Hazır mıyız? Gösteriyor muyuz?
Hazırız. Go.
B değil mi?
Doğru.
Ha B tamam.
Tebrik ediyorum. 1'de 1.
Eyvallah.
Hocam bana bir puan yeter, ben çıkıyorum. <laughs>
<laughs> Kolay bir soruyla başladık. Evet, ikinci soru daha kolay nispeten bence. Temsilcimiz Space Soldiers'ın katıldığı ilk Major hangisi? A. E-League Boston 2018, B. PGL Krakow 2017, C. E-League Major Atlanta 2017, D. ESL One Cologne 2016.
Ben hazırım.
Gerçekten mi?
Evet. Abi Space dedim mi ben? Sorma.
Hazırım tamam.
Gelsin.
Gelsin.
Kesin D ama.
Doğru cevap. İkiniz de 2'de 2 gidiyorsunuz.
A mı?
Evet, A.
Oh tamam.
E-League Boston 2018'de temsilcimiz bize Major heyecanı yaşatmıştı.
<laughs>
Stickerlardan çıkardım bu arada.
Ben de oradan gidiyorum da.
Stickerlardan çıkardım yani.
<laughs>
Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bu bence kolay bir soru. CSGO tarihindeki en fazla izlenen Major hangisi olmuştur? A. E-League Boston 2018,
Kolay değil.
Kolay.
B. ESL One Cologne 2016, C. PGL Major Stockholm 2021, D. Blast TV Paris Major 2022.
Hazırım ben.
Hayır değilim. Bir dakika. Şıkkımı arıyorum.
<laughs> Kolay da hocam.
Kolay da bulamadım burada.
Ha şıkkım mı yok?
Evet. Hazırım.
Şu beraberlik bozulsun.
Bende bir şık var da şık olmayabilir bakalım.
Gelsin.
Hazırım.
Doğru. Evet, 3'te 3 gidiyorsunuz. PGL Major Stockholm 2021.
<laughs> Ama bu pandemiden dolayı biraz.
Bir soralım ama Stockholm mü söylemek istedi diye. Çünkü kamera arkasında bir şeyler döndü.
<laughs> Yok yok pandemi diye de açıkladım ama lütfen.
<laughs> Bunda bilgili tabi, tamam.
<laughs>
Devam ediyoruz. CSGO tarihindeki en fazla Major kazanan takımı zaten biliyoruz. Astralis. Ama ikinci en fazla Major kazanan takım kim?
Evet.
A. Fnatic, B.
Ha dur şeyler yazayım.
NIP, C. Virtus Pro, D. Navi.
Kesin ya. Ben hazırım.
Gönder gelsin.
Ben de hazırım.
<laughs> Fnatic'ti. Ebrar dostluğu bozdu ve öne geçti. Tabi dördüncü soruda patladın.
Ne dedin?
B. NIP.
B. NIP. Ben de ikisi arasında kaldım. Navi'den olmadığına eminim.
Evet.
Navi yok. Virtus da yok.
Virtus zaten değil. Ben de ikisi arasında kaldım ama Fnatic.
Ben de zaten bir şey Şey yok mu telefon hakkımız?
<laughs> Kime soracaksın? Ütümiye mi?
<laughs> Yok. En iyi kim klavye kullanabiliyorsa ona.
Direkt JW'ye soracak.
JW'ye soracağım.
Direkt JW'ye soracak.
Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. NA ilk ve son Major şampiyonluğunu kazandıran takım ve o takımın, o turnuvanın MVP'si hangi oyuncu olmuştur?
Bu da gerçekten <laughs> Bir sonraki bölümde.
Bıp, öyle bir şey yok mu yönetmenim? Hemen hızlı cevap verdim. <laughs>
A. Cloud9 Tarık, B. Team Liquid Elish, C. Cloud9 Rush, D. Team Liquid Nitro.
Hazırım.
Hazırım.
Ben de hazırım.
Gösterebilirsiniz.
Ama bir tık sallıyorum ben.
Go.
Oo, Ebrar farkı açmaya devam ediyor. A'ydı.
Ama olmaz ki böyle.
Cloud9 Tarık inanılmaz.
Bir daha sor aynı soruyu.
<laughs> Yok, yemezler. İyi niyetli bir çalışma ama yemez. Tarık da
Aslında tarih ama neyse.
<laughs>
Tarik.
Hadi doğru, tamam doğru.
Türk asıllı Amerikan oyuncumuz.
<laughs>
Yani NA'ye gelmiş geçmiş en büyük başarıyı getirdiler ve ilk ve son oldu.
Evet.
Bu saatten sonra da daha da gelecek gibi görünmüyor.
Evet.
Hocam Boston 2018. Onu da ekleyelim.
Kanaat notunda <laughs> vereceğim Ebrar'a bir şeyler.
Inferno, FaZe vs. Tamam.
Evet,
Oraya bir 10 puan daha yazması rica edeceğim. <laughs>
biraz temsilcilerimize geçeceğiz şimdi.
Evet.
XANTARES Big Clan'da çok iyi bir süreç geçirdi. Big Clan'la hangi turnuvayı kazanıp o turnuvanın MVP'si olmuştu? Geliyor şıklar.
XANTARES, HLTV, alttaki rozetler.
Evet, şık lazım.
Şu an oradayım ben.
A. Funspark Ulti 2020, B. DreamHack Open Summer 2020, C. CS Summit 6, D. DreamHack Masters Spring 2020.
Ay, yine iki şık arasındayım şu an.
Bu biraz zor bir soru.
1, 2, 3.
2. Oho, patladınız.
B değil mi?
B'ydi. <laughs>
Funspark mı?
Evet ya.
Hayır. DreamHack Open Summer.
Hayır, B mi?
Open mı ya?
Evet.
Ben Open değildir diye, DreamHack Masters'tır diye düşündüm ama.
Ya Open'dı.
Ben de sanki o rozetlerde böyle soru hatalı olabilir mi?
Kendimden şüphe ettirmeyin lütfen. <laughs> Devam edelim.
<laughs>
Bir diğer temsilcimiz Woxic. O da
Ya bunu zaten de bilmiyordur, ben sana söyleyeyim.
Oha.
<laughs>
<laughs> MOUZ ile hangi turnuvayı kazanıp MVP ödülüne layık görülmüştür? Bu sefer de Woxic'i tahmin etmenizi isteyeceğim. A. CSGO Asia Championship 2019, B. Ice Challenge 2020, C. ESL Pro League.
Çok şey yapmaya gerek yok değil mi?
Evet yani. Hocam sezon da verseydiniz.
Patladınız ama.
Ne?
<laughs> Evet, Asya.
Bir mi? Asya mı?
Ne?
Beni o yanılttı. Beni o yanılttı.
Nasıl ya?
Asya. Pro League'de
Bak bu çekim başlamadan önce gitti, sen de yanılttın. Adam dedi ki <laughs> Woxic Pro League'de MVP olmuş dedi. Evet. Sen de aa bak sorunun cevabını birini verdin dedi o da.
<laughs> ya, bunu
Ben de ikimiz de zaten bu muhabbeti biliyoruz diye rahat rahat C'yi gösterdim.
Pro Lig sezon 10 MVP kim?
bilmiyorum ki ama Woxic değil. Ne güzel patladınız ama çok güzel bir sahne çıktı ortaya.
Senin yüzünden ben bunu saymıyorum abi.
Abi ayıp bu ya.
Vallahi ben A olduğunu biliyordum.
Ben bunu yap.
Muhabbetini yaptınız. Sen de A cevapların birini biliyor dedin diye gittim C dedim.
Başka bir soru daha var, onunkini biliyor diye. O geliyor soru.
Tamam o C işte. <laughs> Tamam hadi go.
Evet, devam ediyoruz. Çok güzel patladınız gerçekten. Yüz ifadenizi göreceksiniz yayında. <laughs> Sonraki sorumuza geçiyoruz. Woxic takımı ile birlikte, MOUZ'la birlikte ESL Pro League sezon kaçı kazanmıştır?
Heh.
A9, B10, C11, D12.
Aa bak şimdi bunu da unuttum ben.
Ben hazırım.
Bu çok basit artık.
Ya soruyu sorana basit tabii. Cevabı biliyor çünkü. Gel bir de buradan bak.
Biraz biraz hava atayım lütfen.
Gel bir de buradan bak. <laughs> Tamam go.
<laughs> Gelsin. Doğru cevap. Tebrikler.
B mi dedim?
Ama dedim, ben mi dedim bilmiyorum.
Sezon 9 ama değil mi falan?
<laughs>
<laughs>
Woxic'le devam ediyoruz. Yine Mousesports'la birlikte o da harika bir süreç geçirmişti.
Evet.
2019 yılının ardından HLTV Top 20 sıralamasında kaçıncı sıraya yerleşmiştir?
Bak ben şıkkı bile tahmin ediyorum şu an.
Kolay.
A8, B10, C12, D14.
Bak şıkkı bile tahmin ettim.
12 hangisiydi?
C'ydi.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
B deyip tabiye yanlıyormuşum biraz. <laughs>
<laughs>
Yine güzel bir soru bence. HLTV Top 20 listesinde 6 yıl boyunca arka arkaya Top 5'e girmeyi başaran tek isim kimdir? A. Get Right, B. Simple, C. Device, D. ZywOo.
Hangi 6 yıl? <laughs>
<laughs> Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Ama bu da zor ya. ZywOo değil mi ya?
Ben aynen akıl yürüteceğim. ZywOo değildir. 6 yıldır şey.
Beraber mi karar versek?
Evet hadi beraber karar verelim buna. Zaten öndeyim. Zaten kazandım yani.
Ha, öyle mi?
Sıkıntı yok.
Sen bence yardım etme çok Ebrar abi.
Dur bak eko alacağım ben şimdi bekle. <laughs> Tamam ZywOo değildir. Get Right da değildir. O zaman HLTV mi vardı? <laughs>
Tik tik. Tamam ben kararımı verdim.
Hani beraber karar veriyorduk ya.
Abi dedin ya eko çalacağım, eko çalacağım. Ben tedbirimi alayım.
Abi inanamıyorum.
Hazırım.
3, 2, 1.
Ben de hazırım. Aldım ekoyu.
Aldı. Eko'yu aldı.
Ah be.
Device'tı. Ya bunu başarabilen tek isim. 6 yıl boyunca top 5'e girmeyi başaran bir oyuncu.
Zaten 4 tane major'ları var yani. 2 tane de illa almıştır diye düşündüm.
<laughs> İlla almış evet.
Beraber karar versek sen de kazanırdın.
Kaç kaç oldu durum? Hala bir farklı öndeyim.
Şu an bir farklı öndesin.
Bir farkla önde.
Evet.
Evet.
Kaç sorumuz var?
Daha var. Geliyor.
Daha yoktur ya. Bitirelim yavaştan. <laughs>
<laughs>
Yine bence güzel bir soru. Son 10 yılın en iyi oyuncusu seçilen Simple kaç defa HLTV Top 20 listesinde birinci olmuştur? A1, B2, C3, D4.
Ben hazırım.
Ben çoktan hazırım.
Tabi hazır mısın? Oho, gelsin.
Tabii. Hop.
Tebrikler. Doğru cevap.
Teşekkür ederim. Sen ne yaptın? Aa, aynıymış ya. Bana bakıp deyince sadece ben bildim zannettim.
Bu işin son overtime'e gidecek gibi görünüyor ama hadi bakalım. Geçelim diğer sorumuza.
Penaltılara kalalım.
ZywOo toplamda kaç MVP ödülüne layık görülmüştür?
Of.
A13, B14, C15, D16.
Bunu direkt atıyoruz değil mi?
Mecbur yani. <laughs> Ben itidalli davranacağım. Hazırım.
Ben çok ilginç bir strateji kullanarak cevap veriyorum. Sonra stratejimi anlatacağım.
Gönder gelsin.
Hazır mıyız?
Maalesef 16 idi.
Sen de mi B dedin?
Ben de B dedim. Stratejini öğrenebilir miyim?
<laughs> Ne düşündün?
Ben hep C, C çıkıyor ya. Bu sefer de B çıkar.
<laughs> Üst üste 3 tane C çıkıyor. <laughs> Optik kodluyoruz seni.
Benim stratejim oydu yani. <laughs> De taşırdım herhalde. <laughs>
<laughs> Düşünerek hazırlasam belki ama hiç düşünmeden yerleştirdiğim için patladı abi.
İşte yani gene onun yüzünden oldu.
Evet, bir diğer sorumuz biraz canımızı yakacak bir soru. Eternal Fire katıldığı son Major'da, yani Antwerp Major'ında Challenger Stage aşamasında hangi takıma mağlup olarak Legend Stage şansını kaybetmiştir? A. Renegades, B. Spirit, C. MIBR, D. OG.
Ben hazırım.
Ama zor ha.
Evet, bu biraz zor.
Renegade, Spirit, OG.
Yani evde ben şimdiden söyleyeyim izleyicilerimize, öyle evde yatarken kolay. Evde yatsam bence de.
<laughs> Burası biraz zor.
Evde yatsam ben de biliyorum cevabı şu an.
Ya bu soru sevgili yönetmenimiz Doğukan'dan geldi. Gerçekten güzel bir soru bence.
Güzel soruymuş evet.
Biraz canımız da yansın istedik. Ya çok küçük spoiler vermek istedim ama yok, vermeyeceğim.
Bir ipucu ya.
Yok, hayır, vermiyorum.
Ufak bir ipucu.
Yok ya, ipucu falan yok. Belki ben beraberliği sağlayacağım.
İpucu abi.
Evet.
En iyi sen de farkı 2'ye çıkarırsın.
<laughs>
Tamam işte yani.
O zaman gönderin
Sence de kârlı.
<laughs> Gönderelim abi.
gelsin.
1, 2, 3.
MIBR'dı.
MIBR, Şelo bağırıyor bağırıyor diye de kızdık o kadar ya.
Ama Şelo MIBR'a yeni gitti ya.
Hayır ya, o zaman MIBR'deydi Şelo.
O zaman MIBR'daydı.
Şelo nereye gitti abi?
Furya'ya.
Ya.
Furya'ya gitti. <laughs> O Ebrar patlamış ya. <laughs> Hala öndesin ama. Hala öndesin. Mutlu olabilirsin.
Ya o sıkıntı yok.
İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Ben onu Bo 1 diye, MIBR maçı Bo 1'di ve kaybettik gibi geliyordu bana.
Ben MIBR'la Furia'yı karıştırdığım için şu an soruyu verdim.
İşte evde olsan karıştırmazdın değil mi?
Evet. Evet, aynen öyle.
Çünkü HLTV'ye bakardı. <laughs>
<laughs>
Evet, Chelo'nun bağırmasını söyleyecektim ama o direkt.
Bağırma dediğin anda zaten olayım bitmişti benim.
Evet.
Ben bir de onun B'sini görünce C mi yapsam acaba dedim hani. Belki böyle artık hazırken görmüştüm.
Gördün yani. Ya.
Ve son sorumuza geçiş yapıyoruz.
Evet.
Eternal Fire kurulduğu günden bugüne kaç turnuvaya katılmıştır? Bu HLTV'de yazan bu arada. Yani açık açık elemeler falan.
Ha.
HLTV'ye geçen tüm turnuvalar ama geçmeyen turnuvalarda sayılmıyoruz.
Yani açık elemenin son 16'sı da var orada o zaman.
Tabii yani açık eleme HLTV'de
Mesela.
Tamam.
yazılan tüm turnuvalar burada var.
Tamam.
A 79.
Ben başlıyorum saymaya.
Yarın sabaha kadar buradayız abi, sayabilirsin. B 82, C 85, D 88.
Yani yine sallamasyon gideceğiz.
Şansı olan kazanacak.
Ne kadar oldu kurulalı?
2 yıl.
Hocam bunu mu bekleyeceğiz akşama kadar ya?
Tamam, hazırım.
O zaman gösterin.
Beraberlik geldi. Yapma, D deme, C de. Heh, tamam.
B 82 idi.
Yapma be.
En çok ben yaklaşmışım.
<laughs> Senin zaten bir sözlüden şeyin var Inferno'dan.
Zaten öndesin.
<laughs>
Tebrik ederim. Çok güzel yarıştınız. Dostluk kazandı diyorum ama Ebrar daha fazla doğru cevap
Tebrik ederim.
Ebrar kazan. Tebrik ederim bro.
ulaştı.
Teşekkür ederim.
Akşam 1 1'e de gel. Güzeldi. Bence devamı gelsin.
Çok güzeldi.
Çok keyifliydi. Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ne kazandım?
Şıklarımı.
Teşekkürler.
<laughs>